Falik'in tecellisi olarak imtihan ve iptilalar. Evet, tüm imtihan ve iptilalar aslında Falik olan Allah'ın tecellisidir. Niye? İmtihanlar insanı büyütmek içindir. Öyle değil mi? Tohum için güneş, su ve toprak ne ise insan için de imtihan o. İmtihan toprağı içine ekilmeden insan bilgelik filizini veremez. Kazanamaz. Dolayısıyla, dolayısıyla başımıza gelen imtihanlar Allah'ın bizi büyütmek, içimizdeki potansiyeli ortaya çıkarmak için bizi ekmesidir, başka bir şey değil. Rabbim beni ekiyor deyip sabretmek ve büyümek lazım. Büyümeye itiraz etmemek lazım. Allah beni büyütüyor demek lazım. Öyle değil mi? Onun için Allah sizi büyütmek için musibetle sınarsa ben küçük kalayım ya Rabbi çürüyeyim demeyelim. Olmaz mı?